Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Akinatör'ün harika bir oyunla karşınızdayım. Akinator bizim, bizim ona sorduğumuz karakterleri bilmeye çalışan bir tane akıllı, kendini akıllı sanan bir gerizekalı bir çocuk işte. Tamam yani cin yani cin. Neyse arkadaşlar. Şimdi karakterimiz ne olsun ne olsun ne olsun ne olsun. Tuvalet fırçası. Sadece karakter değil, eşya da oluyor çünkü tuvalet fırçasını bilemez yani. Tuvalet fırçası Müslüman mı? Yani <laughs> biraz saçma soru ama bilmiyorum diyelim. Bacakları var mı? Hayır. Bıyıklı mı? Hayır. Kırmızı mı? Yani bilmiyorum. Yani değişiyor oğlum. Her şey değişiyor. Annesi yaşıyor mu? Ya oğlum bu niye mal mal sorular soruyor? Onu anlamadım ama. İki yüzü yok. Hayır. Evet, tuvalet fırçası hayır. Dünyayı yaratmakla mı ünlü? Ya gelecekten, aynen gelecekte var ya böyle süper tuvalet fırçaları çıkacak. Böyle anlayamayacaksınız. Böyle kendi kendine şey yapar. Ya o te- tuvaleti kendi kendine temizleyen tuvalet fırçaları falan çıkacak diyormuş. Neyse hayır. <sighs> A harfi var mı? Var. S harfi var mı? Oğlum bu hep harfler soruyor ama böyle haksızlık ya. Neyse. Merhaba demiş miydim? Evet demiştim. Ben her tuvalete girdiğimde diyorum var ya. Hayır demedim tabii ki de. Evet aynen var. Yiyecekle bak. Ya iğrençlikler yapma şöyle ya. Oğlum ne kadar iğrenç lan bu. <clears throat> Girebiliyor mu? Hayır. <clears throat> Bir eşya mı? Evet. A harfi iki tane. Evet. Kedisi var mı? Tövbe estağfurullah. İnternetten mi? Hayır. Adına ne harfi? Evet var. Sporla bir bağlantısı yok yani. Yani tuvalet fırçası aslında tuvaleti temizlerken spor yapmış oluyor. Bak çok mantıklı. Tabii ki de değil. Aferin sana. <laughs> Bildi ya. Ona böyle o kadar zor bir şey soralım ki imkansız olsun bilemesi yani. Ne soralım? Hmm. Tam bittin oğlum. Bak yani Enes Batur şey oynuyor ya, H T C Y oynuyor ya, tamam gerçek gözlüklü. Onda Cibil diye bir karakteri var ya. Onu soracağım arkadaşlar. İşte onu nasıl bilecek? Onu da ben de bilmiyorum ama Türkiye'den mi? Şimdi bilmiyorum diye. Hayır. Yani Türkiye'de değil ama karakterin gerçek değil. Çizgi filmden değil. Hayır. Bacakları var mı? Hayır. Ben miyim? Hayır. İki gözüm var. Aha dur. Evet diyeyim ya. İki göz var. Ee, evet geçiyor. Ha? Hayır değil. Kırmızı mı? Değil. Minecraft'tan mı? Değil. Savaşır mı? Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. Cibil yok değil. T harfi var mı? Hayır. Bence bilemez abi, yok yani. İmkansız yani, bir hayvan mı diyor. Hayır. İmkansız gibi bir şey yani. İsminde İ harfi var mı? Var. Oyun karakteri mi? Evet. Hayır. Bilemez abi. Nereden bilecek aslında? Bir D J mi? Hayır. Wild Rider dedi ya. Oğlum sen nereden bileceksin Cibili'yi ya? Allah'ım. Biz aslında biraz zor sorduk ama. Oğlum evet mi dedim ben ya? Neyse ona ona soralım. Ona onu soralım değil mi yani? Gerçekten var mı? Hayır. Çizgi filmem hayır. Hayır. Sen çizgi filmde oynamadın galiba. Bacakları var mı? Hayır. Ben miyim diyor da abi bildi lan. Oğlum ben bilemez diye sen düşünce okuyamıyorsun ki oğlum. Neyse. Oğlum bu akıllı mı şimdi? Allah'ın seversen. Ama yani biz de çok zor sorduk. Enes Batur'un yani o. Evet doğru. Aslında bir daha onu sorsak acaba bilebilir mi arkadaşlar? Hadi bir şans daha verelim. Yine aynısı şeyi soralım. Cibili'yi soralım yine. Ama yani bilemez abi ya. Öyle bir şans yok. Ya da düzgün sorular soralım. Bici mi? Hayır. Hemen kendi aklına gelmesin. Saçı var mı? Yok. Şekli hayvan şeklinde mi? Hayır. Bacakları var mı? Hayır. Türkçe konuşabiliyor mu? Hayır. Minecraft'tan mı? Hayır. A harfi var mı? Hayır. Gerçekten var mı? Hayır. Oyun karakteri mi? Evet. Üç harften mi? Hayır. Çok uyur mu? Hayır. İki gözüm var? Evet. L harfi var mı? Var. Y harfi var mı? Oğlum hep benden soruyor betler be. Allah'ım ya, anlamışlar. Ben de konuşuyorum. Aynen. E, ya ben de değil Enes Batur'la konuşuyor yani. Enes Batur yani. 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 Korku türünden mi? Hayır. İsminde İ harfi var mı? Bir erkek mi? Bilmiyorum. Geç, hayır, hayır geçmiyor. Biliyorum, hayır. Dota ikiden hayır. Komedi oyuncusu mu? Hayır. Motosiklet kullanır? Hayır. Bilemez oğlum. Bu nereden bilecek aslında? Tamam arkadaşlar yani. E, hadi bir kere şey devam edelim diyor da. Tam devam edelim bakalım. Yani o bilsin bunu, ben intihar edeceğim, ne bileyim, bir kere güvenemiyorum ben. Hayır. E harf var mı şimdi? Hayır yok da bir, yani iyi bir isim yani, evet yani. Enes Batur'a göre kötü aslında. Uzaylı mı bilmiyorum galiba. Evet. Üç hayır. O da hayır. Bilemezsin sen. Eziksin. Bir hayvan mı değil. Eskiden kötü mü? Hayır. Savaşım hayır. Evet, evet. Acaba konuşuyor mu? Bilmiyorum diyelim. Cevap verme. Hayır. Konuşur mu? Ya herhalde diyelim. Evet var.
Oha! Lan! Oğlum yemin ediyorum bildi. Oğlum bu çok akıllı. Evet oğlum helal olsun. Yemin ediyorum helal olsun yalnız. Harbi diyorum helal olsun. Abi ne diyeyim, bildi lan. Vallahi bildi. Neyse ben kendimi soracağım ona. Bak çok akıllıyım değil mi? Zil çaldı, inşallah biri gelmemiştir yani. Neyse. Ben miyim değilim. Ben ay, ama o kendine diyor yani. Gerçek hayatta varım evet. Ben değil miyim ya? Evet YouTuber'ım. S harfi evet var. Dijitalde hayır yok. Benim dijitalde yok. Giyimsel hayır. Adına E harfi var mı? Var. T I harfi var. S hayır yok. Hayır. Hayır. Evet. Hayır. Hayır. Yok, daha ünlü olamadım. İnşallah <laughs> olacağım yani. otuz yaşından büyük değil. Senin adın aynı mı? Evet aynı. Sana benziyor mu? Evet bana benziyor. on sekiz yaşından büyük mü değil. Oğlum zil niye çalıyor? Uyuz oldum. Bildi lan. Helal olsun. Kendimi sordum bildi. Ben kendimi bildim. Neyse arkadaşlar bu videomda biraz sonra kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.